Oh, sonunda tatil çok güzel geçti ya.
Evet.
Buralarda burada falan geçiriyoruz.
Evet.
Of, ben de çok sıkıldım ya. Dur anneme söyleyeyim. Anne, baba.
Ne var?
Anne, tatile gidelim ben e, ya havuza gidebilir miyim? Birazcık yüzmek istiyorum.
Ben de asıl yüzmeyi biliyorum. Ben onu öğretirim.
Tamam çocuklar, madem bu kadar biliyorsunuz gidebilirsiniz.
Ama bakın dikkat edin, boğulmayın çünkü siz belki boğulabilirsiniz.
Tamam baba, neyse biz burada yüzelim seninle birlikte kardeşim.
Evet.
Böyle yüzelim. Ay, sular çok güzel ya. Ben birazcık derine gidelim mi, nefes yarışması yapalım.
Ama belki boğulabiliriz.
Aman boş ver. Hadi.
Tamam, hadi.
Ee, boğuluyorum. Bo boğuluyorum. Bana yardım edin lütfen. İmdat. İmdat, ne olur bana yardım edin. Lütfen, lütfen.
Lütfen bize yardım edin. Ne oldu, ne oldu? Ne var? Gelin çıkartayım.
Oksijen alamıyorum. Ambulans, ambulans.
Ahmet Bey. Ahmet Bey, Lili Hanım. Gelin buraya. Çocuğunuzu buldu.
Ne oldu, ne oldu?
Çocuklarınız e, e, boğuldu.
Nasıl boğuldu? Siz nasıl bunlara dikkat edemiyorsunuz ya? Siz nasıl bir güvenliksiniz? Ben hemen ambulans arıyorum. Ambulans.
Ben onları çıkarttım ama ben hep dışarıda kalıyorum. Ben de sizi duyduktan sonra eve girdim, onları kurtardım.
Çok sağ olun. Çok çok özür dilerim. Ama ambulans geliyor şu an. Çocuklar lütfen lütfen birazcık daha dayanın.
Anne, ben galiba öleceğim.
Hayır çocuğum, hayır, ölmezsin ölmezsin tatlım, bak ben senin yanındayım. Bak baban da senin yanında. Ambulans geldik. Ha, ya şey bizim çocuklar havuzda boğulmuş da. Kaç dakikalığına? Birkaç dakikalığına. Tamam, hemen biz bunları acil hastaneye götürebiliriz. Allah'ım benim neydi günahım? Allah'ım ya Rabbim. Ya.
Çocukların ameliyatı çok iyi geçti. Onlara ailelerine haber verebilirsin. Tamam. Ee, şey... Hemşire hanım lütfen söyleyin ne oldu? Ya çocuklarınız ameliyatı çok iyi geçti de şey onlarda bir hastalık bulunmuş. Ne? Ne hastalığı? Ya onlarda çok nadir bulunan bir hastalık var yani milyonda bir kişide bulunuyor. Ama bunlar bir ikiz çocuk oldukları için bunlarda soğuk alerjisi var. Ama çok hafif bir şekilde. Ne? Soğuk alerjisi mi?
Soğuk alerjisi mi? Lan o zaman nasıl kar oynayacaklar? O zaman nasıl dışarıya çıkacaklar?
Çıkabilirler. Ben sizlere e, yapay e, kar önerebilirim yani o soğuk olmayan yapay bir kar size onlara oynatabilirsiniz. Peki kış ayında ne yapacaklar ya? Kış ayında çok üşüyecekler. Onlara bir kat, çok kat elbise koymak zorunda kalacağım. Ama yani bunların hastalığı çok yani nadir bulunuyor ve onlarda tabii e, çok hafif bir şekilde var onlarda. Allah'ım neydi günahım? Çok şükürler olsun Allah'ım. Çok çok hafifmiş. Çok çok teşekkür ederim Allah'ım. Çok teşekkür ederim ya Allah'ım. İyi ki bunlara hiçbir şey olmamış. Sadece bir alerjileri varmış. Ben onlara hep bakacağım. Çok iyi bakacağım. Hadi bakalım seni muayene edelim küçük kız. Hadi gel bur sen çekil çocuğum. Geç sen böyle. Kemiklerine falan bakalım. Hiçbir yara falan izi yok. Çok iyi. Gel böyle. Gelsene kızım. Şimdi gel böyle boyunu da ölçelim. Tam bir çocuk boyundasın. Çok iyi. Ee, gel sen çocuğum. Gel sana da bakalım. Tamam. Hiç kemik kırıntısı falan yok. Şöyle senin de burada boyuna da bakalım. Sen kardeşinden biraz daha uzunsun biraz. Tamam. İyi. Çok iyisin çocuğum. Ee, boyun da çok iyi. Yani eve götürebilirsiniz ama dediğim gibi dikkat edin siz onlara. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hadi o zaman Luna Park'a gidelim.